Saklar box içinde. Start verildi ve koşu başladı. 11 numaralı Uçan Kısak bir boy kadar gecikti. 2 numaralı Daire çıkıştan sonra aynı şekilde geriledi. Koşunun liderliğini 3 numaralı Narin Kızım aldı. Yarım boy gerisinde 7 numaralı Gökçe Hanım ikincilikte, 5 numaralı Ilıç Esintisi dışarıdan doldurdu. Öne doğru geldi. Yanında 8 numaralı Yörük Gülü'nün var. 1,5 boy geride. 4 numaralı Mercan Kızı içinde 6 numaralı Ruze 1 boy gerilerinde 9 numaralı Prenses Didem. 3 boy kadar geride 10 numaralı Prenses Songül 2,5 boy gerisinde 1 numaralı Duygu Deniz'im 2 boy geride 2 numaralı Daye. Onun da 2 boy gerisinde 11 numaralı Uçan Kısak sırasıyla 800'den şimdi çıkıldı. Koşunun liderliğini 3 numaralı Narin Kızım yapıyor. Dışına kadar dolandı 5 numaralı Ilıç Esintisi 5-6 boy geride. 7 numaralı Gökçe Hanım 3. onun 1 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 8 numaralı Yörük Gelini, daha sonra içeride 6 numaralı Ruze, dışında 4 numaralı Mercan Kız sırasıyla Safkanlar düzlüğe çıkmak üzere. 3 numaralı Narin Kızım düzlüğe çıkılırken 2,5 boy farklı yarışın lideri. İkincilikte orta kulvarda 5 numaralı Ilıç Esintisi var. Daha geriden 6 numaralı Ruze'nin ve 7 numaralı Gökçe Hanım'ın çabalarıyla son 400 metreye giriliyor. Liderlik 3 numaralı Narin Kızım'da, fark 3 boy kadar. Orta kulvarda 5 numaralı Ilıç Esintisi ikincilikte içeriden. 6 numaralı Ruze'nin gerilerden 7 numaralı Gökçe Hanım'ın ve Mercan Kızı'nın çabaları var. Yine yanından Prenses Didem'in çabalarıyla Safkanlar son 200 metreye giriyor. 3 numaralı Narin Kızım lider, gerilerden 4 numaralı Mercan Kızı, 9 numaralı Prenses Didem, 1 numaralı Duygu Deniz'im geliyor. Farklar kapanıyor. Duygu Deniz'im geliyor. Son ataklarıyla 1 numaralı Duygu Deniz'im kazanıyor. 9 numaralı Prenses Didem ikinci oldu. 4 numaralı Mercan Kızı üçüncü olurken 10 numaralı Prenses Songül ve 2 numaralı Daye'de dördüncülük için fotoyu beraber geçti. 1 numaralı Duygu Deniz'im Bekir Mert Mırık'la kazandı.